Oğlum bak bir şey diyorum. Ben yayını kapatıyorsam niye üsteliyorsun?
Tamam abi, seninle konuşmak istedim. Kötü mü yaptım?
Neyse bir dakika, çocuk engelli diyormuş abi. Engelli misin sen? Ha o zaman tamam. Boş ver kafes dövüşünü.
Evet.
Tamam o zaman yani sözümü geri alıyorum. Ben seni normal çocuk zannettim. Tamam o zaman biraz seni sevindirelim. Kusura bakma yani. Ben anlayamadım ilk başta.
Bir şey değil abim.
Neyse. Buradan da aynı zamanda bütün engelli kardeşlerimize geçmiş olsun. Hepsine desteğimiz sonsuz yani. Anladınız mı arkadaşlar?
Ben %50'yim abi. %50'yim ben. Ben %50'yim abi.
E zaten oğlum senin tipinde bir... Oğlum zaten sen %50 bile desin lan, %20 gözüküyorsun aslında. Çünkü senin tipinde bir anormallik yok ki. Normal gözüküyorsun. Yani.
Evet abi.
Vallahi ben sen normal diğer bildiğim engelliler tipleri hep aynı oluyor. Sen gene tipten kazanmışsın oğlum. Şanslısın işte oğlum sen.
Evet abi. Abi.